Bugünkü videomda fırında tavuk paylaşımı yaptım. Bütün bir tavuğu pişirdim yanında garnitürleriyle beraber. Çok da güzel oldu. Şimdi videoya geçelim. Bu nefis yemeği nasıl hazırlamışım hep beraber izleyelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir tavuk tarifi paylaşacağım. Tavuğu bütünüyle pişireceğiz. İnanın bana çok nefis bir ana yemek. Misafirinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. İlk olarak tavuğumun sosunu yapmakla işe başlıyorum. Derince bir kabımın içine bir çay bardağı zeytinyağımı tamamını bıraktım. Baharat olarak da bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay, bir tatlı kaşığı yine tuz kullanacağım. Sosum tamamıyla bu şekilde olacak. Güzelce şöyle bir karıştırayım sosumu komple, zeytinyağı ve baharatlarım bir özdeşleşsin. Birbiriyle bir harmanlansın. Garnitür olarak da elma dilimi, patates ve şu şekilde iri iri kesmiş olduğum soğanlarım var. Evet, gayet de güzel karıştılar. Şu an sosum hazır. Sosumu şöyle bir kenara alayım. Hemen tavuğumu alacağım. Tavuğumu güzelce yıkadım. Her yerin tertemiz olacak şekilde. İlk olarak şu tavuğumun sırt kısmından hafif böyle baskı uygulayarak kemiklerinin kırılmasını sağlayacağım. Bu şekilde yaptığımız zaman hem çok daha güzel pişiyor kemikleri kırıldığında, hem de görüntü itibariyle çok daha güzel kızarıyor. O yüzden mutlaka bu işlemi siz de yapın derim. Sos da çok daha nefis içine giriyor. Hemen şöyle tavuğumu çevirdim. Tam şöyle orta kısmına, göğüs kısmına girecek şekilde güzelce bir kesit atıyorum. Soslayacağım için sosun tamamıyla tavuğumun iç kısmına girmesini istiyorum. O yüzden tamamını kesmiyorum. Çizik atıyorum. Sadece şu şekilde butlarına da aynı işlemi uyguluyorum. Kesitler atıyorum. Hemen şöyle çevirip kanat kısımlarını atıyorum. Sizler de bu şekilde yaparsanız sosun tavuğun içine girdiğini, çok daha lezzetli olduğunu anlarsınız. Görmüş olduğunuz üzere çizikler. Benim tavuğum biraz büyük, yaklaşık iki kiloya yakın.
Şimdi hemen tepsime tavuğumu alayım. Hazırlamış olduğum sosu şöyle elimle bir karıştırayım. Sonra tavuğumun her yerine gelecek şekilde elimle süreceğim sosumu. Tam bir misafir menüsüne uygun bir yemek arkadaşlar. Davet masasında dediğim gibi gönül rahatlığıyla ikram edin. Nar gibi kızarıyor, çok nefis pişiyor. Şu şekilde derisinin alt kısmına, tavuğumun iç kısmına gelecek şekilde her yerine bolca sürüyorum bu karışımdan. Şu şekilde derisinin alt kısmına gelecek şekilde de yine sürdüm. Ve bu kadar sos sanırım yeterli. Dilimlemiş olduğum elma dilimi, patates dilimi de yine kalan sosumun içine bıraktım. Onları da güzelce sosladım. Hemen tavuklarımın bu kenar kısımlarına, boşta kalan yerlere diziyorum bunları da. Burada malzeme artırmak tamamıyla size kalmış ya da azaltmak. Ben bu şekilde yapıyorum. Onu da size göstermek istedim. Biraz daha sosum kaldı. Sosumun içine doğramış olduğum soğanlarımı da ilave ettim. Onu da yine şöyle güzelce karıştıracağım elimle. Ara ara patateslerimin aralarına yerleştireceğim. Bir kısmını da tavuğumun iç kısmına yerleştireceğim ki soğanın o muhteşem aroması sosla ve tavukla birleşsin. Çok daha nefis olsun istiyorum. O yüzden bu şekilde yapacağım. Çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok çabuk, çok pratik hazırladık. Hemen şöyle tavuğumun iç kısmına dolduruyorum kalan soğanlarımı.
Yemeğim fırına gitmeye hazır. iki yüz derece ısıtmış olduğum sıcak fırına vereceğim. Yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar bir sürede pişecektir. Sonrasında fırından çıkınca size göstereceğim. Fırında pişirmiş olduğum bütün tavuğum garnitürlerimle beraber gayet de güzel kızardı. Nar gibi kızardı. Hiç su kullanmadım. Ve şu şekilde altında biriken yağlarını şöyle yine tavuğumun üzerine kaşık yardımıyla döküyorum. Hem tavuğun daha parlak olmasını sağlayacak hem de lezzetine lezzet katacak. Siz de öyle yapın. Size de tavsiye ediyorum. Çok nefis bir yemek oldu arkadaşlar. Ben bu şekilde pişiriyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.